İki kavram üzerinde İstanbul'da algı oluşturmak istiyorlar. Biri İstanbul senin, belediye partilerin. Öbürü bütçe senin, köşk benim. Peki İstanbul senin derken neyi kastediyorlar aziz İstanbullular? İstanbul senin derken şunu kastediyorlar. Biz büyük şehrin imkanlarını aramızda halledeceğiz. Ama ey ahali, ey İstanbullular diyorlar ki otobüslerin yolda kalırsa kendin itersin. İstanbul senin. Sivrisineklerle kendin mücadele et. Can senin, İstanbul senin. Benden yeşil alan falan bekleme. Ama önceki dönemde yapılan varsa tabela asar, açılışını yaparım. Reklam benim, İstanbul senin. Kentsel dönüşüm için sakın bana gelme. Bu beni aşar. Yüz bin konut çokmuş. İstanbul senin, can senin, ev senin, başının çaresine bak. Ben bir kilometre metro yapmam. Sağ olsunlar. Öncekiler yapmışlar. Reklamını yapar, keyfine bakarım. İstanbul senin, can senin diyor. Seçim vaatleri gerçeklerle örtüşmedi. İndirim vaat etmiştim, tutmadı. Çünkü su sizin, İSKİ sizin. Reklam benim, zam benim, İstanbul senin. Tsunami tabelalara astım. Deprem için tedbiri gösterdim. Denizi gördüğünde kaç dedim. Reklam benim, can senin, İstanbul senin. İşte, işte büyükşehirin hali, işte C H P'nin hali, işte yandaşlarının hali, işte bu.